bin dört yüz kırk sekiz yılında yaptırılan Hoşkadem Camii'nin önündeyiz şu anda. Bizler Rotamız Türkiye ekibi olarak geçtiğimiz yılda buradaydık. Dilerseniz gelin şimdi yapımcımız Feza Ramazanoğlu'nun o tarihlerdeki çekimlerini bir anımsayalım.
Kozan'da Hoşkadem Camii'nin avlusundayız şu anda sevgili seyirciler. Caminin kapısının üstünde şu yazı var. Bu cami Mısır'da Türk asıllı Sultan Melik Seyfettin Çakmak Ümerası'ndan Emir Abdullah Hoşkadem tarafından bin dört yüz kırk sekizde yaptırılmıştır. bin dört yüz kırk sekizde yaptırılan bu camiyi şimdi sizlerle birlikte gezeceğiz.
Melhemi bende bende sürsem yürek yağına vay beni. Melhemi bende bende sürsem yürek yağına vay beni. Haydi davlem gel beri, çok severim ben seni vay beni. Haydi davlem gel beri, çok severim.
Kozan'da Aşağı Çarşı Caddesi'ndeyiz şu anda. Sizlerin de gördüğünüz gibi burada yerler tamamen kilit taşla döşenmiş durumda. Sokak lambaları yenilenmiş. Burada bulunan eski tarihi dükkanlar restore edilecek. Hepsi hediyelik eşya satış dükkanlarına dönecek. Bu cadde trafiğe kapatılmış durumda. Yani kısacası Kozan turizme ciddi ciddi hazırlanıyor.
Kozan'da planlanan projeler hızla hayata geçiyor. Kesme taştan özgün bir mimariyle Memlüklüler tarafından inşa edilen tarihi Hoşkadem Camii'nin avlusu bu kısacık sürede yeniden düzenlenmiş. Cami önüne yapılan fıskiyeler, gece lambaları, tatlı su çeşmesi ve oturma yerleri muhteşem bir görüntü oluşturuyor. Eski Kozan'da bulunan tüm cadde ve sokaklar tarihi dokusu hiç bozulmadan parke taşıyla kaplanmış.
Parke taşı döşemelerinin yanı sıra daha önceleri görüntü kirliliğine yol açan hal sokakta düzenlenerek modern bir görünüme kavuşması sağlanmış. Kozan Belediyesi kendi bağrından kopup gelen değerlere de sahip çıkıyor. Hastane kavşağına yaptırılan Karacaoğlan heykeli, Kozan'a kazandırılan önemli değerlerden biri. Daha önceleri sadece bir mahallede bulunan bu tatlı suyu yapılan tatlı su çeşmeleri sayesinde artık bütün Kozan kullanabiliyor sevgili seyirciler. İnanın bu suyun para verip aldığınız sulardan hiçbir farkı yok, hatta daha bile güzel tadı. Kozan'ın pek çok yerinde bu tatlı su çeşmelerine rastlamak mümkün. Kozan'da ilçenin muhtelif yerlerinde ilginç mimarisiyle dikkat çeken bu tuvaletleri görebiliyorsunuz sevgili seyirciler. Bu da Kozan Belediyesi'nin insan sağlığına ne kadar önem verdiğini bir kez daha gösteriyor bizlere. Dağılcak Mesire alanındayız sevgili seyirciler ve sizlerle birlikte şimdi Adana'nın yöresel yemekleri nasıl yapılıyormuş, neymiş hep birlikte öğreneceğiz. Şimdi ne yapıyoruz?
Ben içli köfte yapıyorum, yapıyorum. Kozan'ımızın meşhur yemeklerinden yoğurdum bunu. İçine hazırladım daha önce. Kav- kıymayı iyice kavurdum. Kavurduktan sonra küçük küçük doğradığımız soğanları koyduk. Sonra bunu küçük küçük şey yapıyorum, yuvarlak.
Çok mu az mı?
Biraz daha.
Elim de şey değil mi? Oldu şimdi, bitti mi?
Evet.
Ama tabii bu aşamaya gelene kadar.
Tabii iyice yoğuruyoruz.
Tabii.
Bunları daha sonra e, su kaynatıyoruz.
Hı hı.
İçine limon katıyoruz, tuz. Kaynattıktan sonra bunları haşlıyoruz. Köfteler yüzüne, suyun yüzüne çıkana kadar.
Hı hı.
Ondan sonra servis yapıyoruz.
Şuna geçebilir miyiz? Çok güzel görünüyor.
O bulgur pilavımız.
Bu mantı görüyorum.
Burada evet, yüzük çorbası da diyoruz biz buna.
Öyle mi? Yüzük çorbası.
Evet, mantımız.
Hı hı.
Ee, burada yine bir tarhana çorbamız var.
Hı hı.
Gavur aşı diyoruz ama gavur aşı derler burada.
Ne diyoruz?
Fakat e, patlıcan salatası bu.
Sevgili seyirciler, yemeğimizi afiyetle yedik. Şimdi Kozanlı gençlerin yanına gidiyoruz. Bakalım onlar vakitleri nasıl geçiriyorlar. Şimdi ne yapıyorsunuz?
Bizim dergimiz çıktı, ona bakıyoruz.
Derginiz çıktı. Ne dergisi?
dokuz artı bir.
Peki dergiyle ilgili bilgi alalım. Kim, kim anlatacak bize? Sen anlat bakalım. Sen anlatacak gibi duruyorsun.
Anlatayım. <laughs> Ya dergimizi çıkartmaya karar verdiğimizde öncelikle amacımızı belirleyip ardından işte koymuştuk. on yürek. Ee, ihtiyacı olan kardeşimiz Büşra'ya yardım ederken tabii ki başta belediye başkanımız çok yardım etti. Öncelikle onun yanına gittik.
Bir dakika. Büşra?
Ee, beyinde tümör bulunan on iki yaşında orta üç öğrencisi bir kız, bir arkadaşımız.
Yani siz bunu Büşra'ya yardım etmek için yapıyorsunuz.
Tamamen Büşra için yaptık.
Aa, çok güzel bir şey. Peki ee, ne zaman çıktı dergi?
Yaklaşık bir ay oluyor.
Bir ay, çok yeni o zaman, değil mi? Belediye başkanımızla da mı görüştünüz?
Evet, tabii ki bütün yardımları yani o bize verdi diyebiliriz. Her türlü imkanı sağladı.
Allah'tan acil şifalar diliyorum. En sürede geçmiş olsun diliyorum. Yani çok beğendiğim bir proje. Burada vicdan var, burada yardım var, burada insani duygular var bu projede. Bu gençlerle gurur duyuyorum. Ee, çok çabaladılar. O hele sınavları olduğu zamanlar çok uğraştılar. İnşallah diğer insanlara da örnek olur bu davranış. Çok örnek bir davranış bu gerçekten, bu azim çaba. Ee, İnşallah e, bu moral destek Büşra'mızın sağlığına kavuşturacaktır diye düşünüyorum. Hepsine ben teşekkür ediyorum.
Peki Büşra ne diyor bu duruma?
O çok sevindi. O şu an bizi ablaları olarak görüyor. Yani evet, üç kardeş de artık <laughs> onun eklendi yani üzerine, evet.
Peki yaptığınız bu çalışmanın Büşra'ya ne gibi katkıları oldu?
Büşra bizim sayemizde, derginin gelirleri sayesinde ve tabii ki belediye başkanımız Kazım Özkan'ın sayesinde Ankara'da tedavi gördü ve şu an gayet iyi.
Bütün masraflarını...
Bütün masraflar e, tamamen belediye başkanımız karşıladı.
Peki Büşra'nın fotoğrafı var mı?
Büşra ve çok tatlı bir kız.
Çok teşekkür ederiz biz bu kadar duyarlı olduğunuz için. Çok da mutlu olduk, geleceğimizi bu kadar böyle güvenle emanet edeceğiz sizlere. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
And what I say is what I know. And what I know is what my senses say. And what my senses
Bugün Adana'nın Kozan ilçesindeydik ve artık buradan ayrılma vakti geldi sevgili seyirciler.